Herkese merhabalar, mutlu, güzel bir gün diliyorum hepinize. Sizler için izleyene özel kahve ve tarot falı yorumlayacağım bugün. Kahveyi daha çok sevdiğinizi bildiğim için hep kahve olarak bakıyorum arkadaşlar. Tek tarot falı artık çok nadir geliyor. Bu yüzden en azından tarotu sevenler için de kahve falınızı tarotla desteklemek istedim. Burçları zaten kahve artı tarot olarak yorumluyorum ama günlük falınıza da böyle bir bugünlük böyle bir dokunuş yaptım. Sizler de bu arada takipte kalmak için ilk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda 15 günde bir burçların yorumlarını yapıyorum. Burç bakımlarım oluyor. Günlük olarak da izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Burçlarda en son dün Terazi burcunun videosu gelmişti. Bugün de Akrep Burcu gelecek. Akrep Burcu'nun 16-31 Ocak falını paylaşacağım. Burcunuz Akrepse kaçırmayın. Bir de bugün üyelere özel bir kahve falı gelecek arkadaşlar. Üyeler için de bir bakımım olacak. Ekstra videolara erişmek için sizler de katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz. Hemen tarot destenizi bir kenara alarak kahve falınızla başlıyorum. Evet, bir ferahlama var. Özellikle şunu söyleyeyim. Birkaç güne kadar yaşayacağınız bir şey. Bak belki de şu. Bazen biz mutlu olmak, rahatlamak, sıkıntıdan kurtulmak için ekstra bir şey olmasını bekleriz. Yani işte bir yerden yüklü bir para geliyor da ben borcum siliniyor da rahatlıyorum. Her zaman rahatlamalar bu şekilde somut bir biçimde olmaz. Bir anda düşünürsünüz ve bir şeye yüklediğiniz anlamı çekersiniz. Kaygınızdan kurtulursunuz ya da hayata bakışınız daha pozitif olur. Böyle bir soyut etkinin üzerinde gerçekleştiğini görüyorum. Gerçekten bir rahatlama var. İçsel rahatlama. Etrafa yaydığınız enerji de pozitif olmaya başlıyor. Üstünüzdeki rehavetten, negatiflikten ve yorgunluk enerjisinden kurtuluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir para geliyor ama bu birazcık tek seferlik bir para gibi görünüyor. Yani devamlı olan bir para değil. Fakat yine de beklenmedik şekilde olması tabii ki güzel bir duruma işaret ediyor. Yani bir iki hafta gibi bir süre diyebilirim. Çünkü çok net bir tarih yok ama hani hemen bugün yarın elinize geçer diye de beklemeyin. Birkaç haftayı bulabilir diyor, bir iki hafta. Evet, bu arada aile ya da akraba ilişkilerinizde bir anda bir toparlanma görüyorum. Yani şey gibi düşünün, sanki soğukluk, mesafe ya da bir tık uzak durduğunuz birileriyle sanki bir şeyler sizi yakınlaştırıyor gibi bir etki görünüyor. Bu arada çok kısmetli olduğunuz bir dönem gelmiş arkadaşlar. Bakın ayağınız balık kuyruğuna dönüşmüş. Bu da kısmetlenmek. Yani ki elinize attığınızdan sonuç alacağınız bir dönem arkadaşlar bu dönem. O yüzden merak etmeyin.
Bereket enerjisi bu ara, bak para konusunda demiyorum ama bir şeylere başladıysanız onun devamını getirebileceksiniz. Boşa adım atmayacaksınız kısaca bu süreçte. Evet, bir tık daha sosyal görünüyorsunuz fakat kontrollü bir sosyallik görüyorum. Şimdi bazı insanlar abartır arkadaşlar. Yalnız kaldığında da komple kabuğuna çekilir. Tamamen yalnızdır. Sosyalleştiğinde de sürekli kalabalık, sürekli gürültü, her gün gezme. Burada öyle bir şey yok. Dengeli bir sosyallik ve bunun da sizin ruhunuzu rahatlatması. Dengede olduğu zaman her şey ölçüsündedir ve burada da siz dengeyi buluyorsunuz kısaca. Bir kişiyle yapacağınız kısa bir görüşme sizi rahatlatacak. Bak, görüşme kısa fakat bazı insanların etkisi üstümüzde daha olumlu ve pozitiftir ya. Hani o kişiyi dinlemekten keyif alırız ya da bize çok güzel bir işte fikir verebilir, ne bileyim moralimizi yerine getirir. Biraz böyle bir etki var. Tetiktesiniz. Birileri bana ya da sevdiklerime karşı eğer bir laf söylerse, söylemek isterse, söylemeye kalkışırsa, herhangi bir adım olursa ben buradayım. Yani o kadar güçlü bir duruş sergiliyorsunuz ki buna cesaret edemeyecekler zaten. Hani olur da söyleyecek gibi olanların da ağzına lafını tıkıyorsunuz. Daha sertsiniz ama bu şu değil. Yani sinirli, agresif bir dönem değil. Sadece bu konuda hassasım ve bu konuda birileri üstüme gelirse, bir şey söylerse karşılığını alır gibi bir durum. Evet. Şimdi burada aynı dönemde iki planın çakışması. Böyle bir durum görüyorum ama yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Birisi yapmanız gereken bir şey, diğeri ise yapmak istediğiniz. Yani hafta sonuna plan oluşturmuşsunuz ama iş yerinizde diyor ki hafta sonu mesai olabilir. Ha, şimdi ne oldu? Ben bir bahane uydurabilir miyim gelmemek için? Bir taraftan da gelmek zorundayım. Bu örnek ilk aklıma gelendir. Tabii ki bambaşka bir şekilde olabilir arkadaşlar. Evet. Şu birkaç gün içerisinde eski bir mevzu önünüze tekrar düşecek. Yani sizi birazcık düşündürecek bir konu. Eski bir mesaj, eski bir fotoğraf, eski bir anı ama kendiliğinden gelen bir şey bu. Hani siz oturup da özellikle düşünüp deşmiyorsunuz onu. Kendiliğinden önünüze tekrar geldiğini görüyorum. <clears throat> Tabii ki doğrudan negatif bir etkisi yok ama şunu da söyleyeyim. Geçmiş etkisi hafif bir melankoli oluşturur. Ne kadar güzel bir anı olsa bile yine de böyle bir buruk bir his uyandırabilir tabii ki. Bir de arkadaşlar çok sakin olduğunuzu görüyorum. Daha doğrusu şu var. O kadar kontrollüsünüz ki, kendinizi kontrol etmeyi o kadar güzel yönetebildiğiniz bir dönemdesiniz ki. Burada olay şu aslında. Sadece öfke değil bu arada. Evet, onu da söyleyeyim. Çünkü kontrol ettiğiniz şey sadece öfke değil ama bütün duyguları yönetmek. Ya bir şey tam sinirinizi bozmuş, tam kızacakken durmuş diyorsunuz ki ya ben bu beni niye sinirlendirdi? Yani Sakin insan daha olgun tepki verir. Yani olgun insan daha sakin tepki verir. Pardon, özür diliyorum, yanlış söyledim. Burada tepkileriniz sakinleşiyor işte. O yüzden negatif bir duruma evrilmiyor. Bu arada çevrenizdeki gizli fırsatları göreceksiniz arkadaşlar. Açılan kapılar var ve bir takım fırsatlar önünüze gelmiş. Fakat siz ben bunu görmemişim zamanında diyerek sanki bu farkındalığı yaşayacaksınız. Bir şeyleri görmeye başlamak diyeyim. Yeni keşfetmek gibi. Bu arada size şunu söyleyeyim. Israrla görüyorum, emin olamadığım için yorumlayamadım. Şimdi daha net görüyorum burada arkadaşlar. 5 rakamı çıkmış. Ayın 5'i, 15'i, 25'i ya da 5 gün içerisinde bir para gelecek, cebinize para girecek. Maddi konularda şanslı döneminizdesiniz. Paralar çok büyük paralar olmasa bile bir şekilde size gelişi var. Yani para konusunda hep bir hareket hali görüyorum. Ve devam edelim bakalım tabağınızla. Evet. Birine karşı böyle bir şükran gibi, minnet gibi bir duygunuz olacak arkadaşlar. Onun sayesinde bu cesareti buldum ya da o gün bana şunu demeseydi ya da şu benim için şu iyiliği yapmasaydı şimdi başka bir noktada olabilirdim gibi bir şeyleri fark etmek arkadaşlar. Böyle bir farkındalığın sizi olumlu yönde cesaretlendirdiğini fark edip aslında bir minnet duygunuz olacak. Yani birine teşekkür etmek gibi aslında daha soyut bir adımınız olacak. Burada maskeler çıkmış. Burada şunu gösteriyor. Artık bu dönemde biraz daha maskelerin kalktığı, yani bilerek olmasa bile bilmeyerek ya da istemeden de olsa o maskeleri düşürmeleri insanların ve artık çevrenizde kimin niyetine işte anlayamıyorum, fark edemiyorum ya da gerçekten bu kişi böyle mi dediğiniz o belirsizlikler son buluyor. Çünkü herkes kendi yüzünü ortaya çıkarıyor. Evet, bir yerde tanınmamak için gizlenmişsiniz. Ya böyle pelerin takmışsınız sanki, kafanız, vücudunuz komple kapalı. Burada yeni girdiğiniz ortamlarda özellikle temkinli olmayı gösteriyor. Herkesle hemen kaynaşmamak ve bazı noktalarda gerçekten de sizin açınızdan gizli kalmanın daha güvenli olduğu kararına varmak. Yani gizli kalmak dediğim her şeyi gizlemek değil ama daha yeni tanıştık, dur bakalım hemen kendimle ilgili şeyler söylemeyeyim gibi bir duruş.
Ve bir sevinç gözyaşı. Arkadaşlar burada ne oluyor bilmiyorum ama bir anda mutluluk. Yani şimdi burada mutluluktan ağlamayı beklemeyin. Sevinç gözyaşı daha metafordur tabii ki burada. Bir anda bir şeye sevinmek. Bir anda, yani beklemediğiniz bir anda gelişen güzel duygusal bir durum. Aşkla ilgili olabilir, ailevi bir konu olabilir. Bu tarz daha çok mahrem konuları içeriyor arkadaşlar. Böyle bir durumdan kaynaklandığını görüyoruz. Evet. Suratınızda ya böyle bir korkunç bir maske gibi bir şey var arkadaşlar. Hani böyle birini korkutmak gibi ama bunu bilerek yapıyorsunuz. Biraz korksun ki adımlarını denk alsın. Yoksa gerçekten de korktuğu şeyi yapacağım gibi aslında birilerine daha net tepkiler veriyorsunuz. Arkasına dönüp dönüp bakan birisi var. Yani burada kararsız birini sanki hayatınızdan kaba bir tabirle şutlamışsınız da bu kişi de hala acaba geri mi dönsem, acaba olsa mıydı? Hala bir kararsızlık var. Çünkü sizi tamamen kaybetmek istemiyor bu kişi ama tamamen kazanmak için yaptığı özel bir şey de yok. Ama niye bakıp duruyorsun o zaman hala? İşte burada böyle bir tuhaflık görüyoruz. Evet. Burada peşinizden sanki bir sürü gibi arkadaşlar. Yani bir şeyi öncülük ediyorsunuz, başlatıyorsunuz ve arkanızdan başkaları da sizi takip ederek gelmeye başlıyor. Bir yerde bunu çok daha net göreceksiniz. Bu arada bir yardıma ihtiyaç duyan birine el uzatıyorsunuz. Sizin desteğinize ihtiyaç duyduğunu fark etmek ve burada o kişiye karşı biraz daha korumacı ve gerçekten yardıma ihtiyaç... Bak şu var sizde galiba. İnsanlara iyilik yapma noktasında biz sizi aslında sıkmışlar ve yormuşlar. Artık kimseye iyilik yapmayacağım moduna gelmişsiniz neredeyse. Fakat burada öyle bir şey oluyor ki gerçekten yardıma ihtiyaç duyan birini gördüğünüzde hemen bir yumuşuyorsunuz. Burada da olay bu. Evet, hane içi düzenlemeler görüyorum. Yani bu evin içerisinde bir şeyleri ya da bir yerleri düzenlemek, kadın ya da erkek olmanızdan bağımsız olarak işte odanın şeklini değiştirmek olabilir, bir şeylerin yerini değiştirmek, dolabı düzenlemek. Fakat bir şeyler var, bariz değişimler değil ama küçük küçük de olsa bir şeyleri güncellemek, düzeltmekle alakalı böyle bir etki görünüyor burada. Evet.
Burada arkadaşlar belli belirsiz yazılar var. Aslında şunu söyleyeyim. Birisi sizinle bir irtibat kurmak istiyor fakat henüz ne söyleyeceğini ya da ne yazacağını netleştirmiş değil. Bunu netleştirdiğinde evet daha bariz bir tepkisi, net bir şeyi olacak. Fakat şu an için düşünme aşamasında olduğundan dolayı harekete geçmiyor. Ama var, birisi var. Size ya mesaj atmayı ya aramayı ya ama ne konuşacağını ne söyleyeceğini bir toparlasa zaten harekete geçeceğini söylüyor burada fincanınız. Ve bu cümlelerimle de kahve falınızı tamamlıyor ve tarota geçiyorum arkadaşlar. Evet, hızlıca kardım. Hemen buradan da 10 kart seçerek bakalım. İki kart birden geldi. Ben bir tane almıştım. Hadi madem gelsin. Evet, ilk kartınız özellikle kadınlar için çok daha bariz kendinizde bir güç hissetmek. Bir ne derler? O şey yönünüzün ortaya çıktığını fark ediyorsunuz. Psişik yönünüzün. Ben bir şeylerin farkındayım zaten. Hatta şu var, benim hislerim hep kuvvetliymiş zaten. Ama ben onları dinlememişim, görmemişim, fark etmemişim gibi bir durumun etkisi arkadaşlar. Burada farkına varacaksınız. Aslında olay bu. Duyguların farkına varmak, işte sezgilerin, rüyalarınızın altındaki alt anlamları bulmak. Eskiden de haberci ya da böyle işaret veren rüyalar görüyormuşsunuz ama anlamını yorumlamayı bilmiyormuşsunuz. Şimdi biliyorsunuz gibi bir durum aslında. Erkekler için de der ki bir kadın sizin hayatınızda böyle bir etki yapacak. Yani bu ara konuştuğunuz, iletişimde olduğunuz bir kadın sizinle ilgili bir rüyasını anlatabilir, sizinle ilgili hissettiği şeyleri söyleyebilir, öngörülerinden bahsedebilir. Onu dinleyin diyor kısaca. Ve devamındaki kartınız iletişimde bir artış, olaylar hızlanıyor. Şöyle söyleyeyim, durağan bir dönemden çıkacaksınız. Bir 8 gün içerisinde en geç. Burada daha mesela yavaş olan işlerinizin hız kazanması ve iletişimde de bir artış var. Ama yoran ve sıkan bir iletişim değil. Fakat daha durağan bir iletişimden hareketliliğe geçişi gösterir. Ve devamındaki kartınız. Burada sizin açınızdan aslında bir takım düşüncelerinizin hayata geçmesi noktasında bir cesaret aldığınızı gösteriyor. Yani burada evet ben bunu yapabilirim aydınlanması, farkındalığı ve gücü geliyor arkadaşlar üstünüze. Hani böyle bir fikrim var ve bence hayata geçirebilirim. Ya da olmasa da ne olur ki en azından denemiş olurum. Yani bir sessiz bir, sakin bir özgüven görüyorum burada ve fikirlerinizi evet hayata geçirmeye başlayacaksınız yavaş yavaş. Güneş kartı bir sıkıntıdan kurtulmayı gösterir. Bunu kahve falınızda da söylemiştim. Bir aydınlık direkt göze çarpıyordu orada da.
Ve burada asıl söylenen şu arkadaşlar. Bir, evet mutluluk var. Bir rahatlık var. Fakat söylüyorum, illaki dış etkenle bir sıkıntının tamamen bitişi değil. Belki sizin hayata bakışınızda bazı şeylerin daha olumlu yanını görebilme, daha umutlu bakabilme gibi durumlar öne çıkıyor. Ve iş, eğitim, kariyer, hayatınızda sizin iş olarak yaptığınız her ne varsa, ev hanımı da olsanız söylüyorum. Çünkü ev hanımıysanız şöyle diyebilirsiniz, ya bu benim için geçerli değil galiba. Hayır, sizin için de geçerli. Çünkü ev hanımı da olsanız yine bir şeylerle uğraşıyorsunuz. İşsiz de olsanız, işsiz olanlar için söylüyorum mesela yine. Burada yine bir iş arayışınız var ya da bir şeyleri görev olarak yapıyorsunuz. Her ne için ne yapıyorsanız bir yerde gerçekten göğsünüzü kabartacak kadar evet ben bunu başardım dedirtecek bir durum yaşayacaksınız 9 gün içerisinde ya da ayın 9'lu tarihlerinde. Burada bir yükseliş, burada bir fark edilme, görülme ve kendinizle gurur duymaya başlama dönemi başlamış diyor. Ve kadınlar için söyleyeyim, kendini daha güçlü hissetme. Özellikle ilişki içerisinde daha baskın bir konuma erişmeyi gösterir arkadaşlar. Tabii ki erkekseniz burada doğrudan bu sizi bu anlamda etkilemiyor. Fakat evet, bir kadının gücünden etkilenmek gibi bir durumu işaret eder erkekler için. Ama kadınlar için evet, daha güçlü durmak, daha kendini kabul ettirmek, bir şeyleri daha farklı yapabilmek adına verdiğiniz bir mücadeleyi sonuçlandırmak gibi bir durum. Ve ölüm kartı kendiliğinden gelen kartınızda arkadaşlar sessiz bir bitiş oluyor. Ben bunu görüyorum. Neden sessiz diyorum? Çünkü bu bitiş her neyse zaten bitmesi gereken bir şey ve sizi hiç etkilemiyor. Bakın, öncesinde güçlü bir duruş ve sonrasında da bir mutluluk. O yüzden bu bitiş kimle alakalı, neyi bitiriyorsunuz hayatınızda bilmiyorum. Bir hafta 10 güne kadar birileri sessizce çıkacaktır hayatınızdan ya da bir şeyleri sessizce bitireceksiniz belli ki. Fakat bu sizin açınızdan olumlu bir durum. Ve devamındaki kartınız bir mutluluk, ilişkisel anlamda murada erme gibi bir durum. Hayatında kimse olmayanlar için hayatına birinin girmesi gibi. Hayatında birisi olanlar için de bir şeylerin sonucunu almak. Yani beklediğiniz şeylerin size dönüşü, gelişi. Ya birileri sizin için bir şeyler yapıyor ve bunu görmek arkadaşlar aslında. Çünkü burada şunu söylüyorsunuz. Benim bir şekilde istediğim bir şeyi bana yaptı, bana değer veriyor. Bunu hissetmek, ilişkilerde özellikle değer gördüğünü hissetmek ya da ailevi durumlarla alakalı da olabilir ama özellikle ilişkisel anlamda bunu kasteder. Ve devamındaki kartınız maddi olarak elinizin bollaşacağı bir süreçten bahseder. Fakat burada paraya bakışınız da değişiyor sanki.
Parayı hep var edebilme gücünüzün farkına varıyorsunuz ve burada diyorsunuz ki ben istesem daha iyisini de elde ederim, daha fazlasını da yaparım. Burada bir kendine güvenmek, kendine inanmak durumu söz konusu. Ve burada diyor ki birkaç haftaya kadar özellikle sizin kendi bir yerden özellikle gelmez diye düşündüğünüz paraları kurtarma durumunuz da sizi rahatlatacak özellikle. Ve son kartınız. Birazcık kendinize mola verin, izin verin arkadaşlar. Bazı şeyleri durmaksızın düşünüyorsunuz. Yani şu var, sanki bir şeylere geç kalmışsınız ve burada bir an önce harekete geçmeliyim. Bak herkes her şeyi yapmış, ben de bir an önce bir şeyleri toparlamalıyım gibi. Diyor ki hiçbir aceleniz yok. Herkesin zamanı farklı, kendine göre akıyor. O yüzden bu kadar kendinizi yorarsanız bir anda rahatsızlanabilirsiniz veya bir mental yorgunluk çökebilir bünyenize, psikolojik olarak yıpranabilirsiniz. O yüzden biraz dikkat edin diyor size kısaca arkadaşlar. Son kartınız biraz daha uyarı gibi belirmiş diyerek son cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.